Bizim inancımıza göre insan öldüğünde amel defteri hemen kapanmaz. Sağlığında dünyada hayır hasenat yaptıysan, çeşme, sarınç, okul, yol, köprü yaptıysan, ağaç diktiysen, insanlığa, doğaya, canlara faydalı bir şey yaptıysan, Allah'ın rızasını aldıysan amel defteri kapanmaz. Yazılmaya devam eder. Özellikle yörük yurtlarında, göç yollarında hanlar vardır, sarnıçlar vardır. Hanlarda insanlar yatarlar, sarnıçlardan da su içerler. Böce börtü, mal maşakat, insan, yoldan geçen uçan kuş sarnıçlardan su içerler. Bu sarnıç da yüzlerce yıl önce yapılmış. Yapan da amel defterim kapanmasın, ee, buradan yoldan geçen canlılar su içsin, susuzluğunu gidersin, sevap yazsın diye sarnıcı yapmış. Hala sarnıçta su var. Ee, bir de içine naylon poşet ötebet atanlar var. Bu pisliği görüverenler bu poşetleri atanlara alası savar sarıyorlar. Dolayısıyla e, bu tür yerleri temiz bırakalım, yıkmayalım, dökmeyelim, kırmayalım. Çeşmeler, sarnıçlar, e, hanlar, hayırlar yıkılır, yok edilirse onları yapan insanların amel defteri kapanır. Hayır, hayır biteceği için. Buna kimsenin hakkı yok. Dolayısıyla hayır işlerini, vakıf işlerini yaşatalım ve temiz tutalım. Yoksa bu poşetlere bakıyorsun, önüne gelen bir şey yapmış. Tabi bunlara haber salınıyor. Alasız ama.